Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda ilk defa tüm vücut olarak kendimi size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ninja gibi giyindim. Çünkü bu videoda sizlerle birlikte bir nevi ninja olacağız. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte bu gördüğünüz salonumuzu tamamıyla yataklarla dolduracağız. Bakalım nasıl olacak. Üstünde bayağı artistik, akrobatik hareketler yapacağız. Evde denemeyin, aileniz çok kızabilir. Bizimkiler de kızabilir ama bu video profesyoneller tarafından çekilmiştir arkadaşlar. Endişelenmeyin. Her şey benim sorumluluğumda. O zaman işe başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk yatağımızı almak için benim odama geldik. Bakın bu sırada küçük bir oda turu da yapayım sizlere. Zürafamız var. Pembe evimiz. Burada gördüğünüz gibi iki tane pota üst üste koydum. Böyle daha aksiyonlu oluyor. Topu da burada. Bir kere atmayı deneyeyim size karşınızda. Tam karşısına geçeyim. Geniş açıda yapayım ki. Başarısız bir atış. Bu arada burada da kedi evimiz var arkadaşlar. Bizim bir tane yavru kedimiz var. Belki o da gelirse videoda gösteririm size onu da. Şimdi yatağın olduğu bölüme geldik. Bu arada şurada kıyafetlerim de çıkmış. Onları görmeyin arkadaşlar. Görmezden gelin. Şimdi bu yatağı üstündeki eşyaları çekelim önce. Bu yastıkları da getireceğiz. İlk yatağımız geliyor arkadaşlar. İyice kenara dayayalım. Şimdi sizin için küçük bir takla atsam mı? Yok. En son atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Rüya'nın ablasının yatağını alıyoruz.
Çekil bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Rüya'nın yatağını alıyoruz.
Ee.
Ve ilk birinci kata atıyoruz. Bunun üstüne birazcık daha döşek getireceğiz arkadaşlar. Döşekleri getirmemizin sebebi hem darbeyi yumuşatıp arkadaşlar canımızın daha az yanması hem de alt komşuya daha fazla ses gitmesini önlemesi. Ve arkadaşlar bütün malzemeler tamam. Şimdi döşeği yolluyorum. üç, iki, bir. Bayağı ağır bu arada arkadaşlar. Oh, bileğim yamuldu. Aa. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bunları açalım.
Burada arkadaşlar yumuşacık pofuduk yastıklarımız var. Bunları da yerleştirelim. Şu sarıyı ortaya getirsene. Neyse ben getiririm. Oradan çekilsene. Evet arkadaşlar, şimdi uçuş eğitimlerimiz başlıyor. Turkish Airlines üç, iki, bir. Ah, aşırı huzurlu. Kamerada gözüküyor muyuz bu arada? Burada ters takla bile atarım ben. Aa, çok büyük bir hata yaptık arkadaşlar. Isınmayı unuttuk. Bir yerlerim sakatlanabilirdi. Şimdi arkadaşlar önce ısınacağız. Önce bel ısınması. Öyle. Öyle. Kollarımızı ısıtalım biraz. Birazcık belimizi daha ısıtalım. Bu arada arkadaşlar bunların gerçek ısınma değil yani hiçbir profesyonelliği yok. Uydurma ısınmalar. Gerçek ısınmayı izlemek için o profesyonel kanallara bakarsınız. Şimdi uçuş eğitimlerimiz devam ediyor. Ters uçuş. Ah. Havada takla attım, gördün mü? Evet arkadaşlar, şimdi Rüya'nın uçuşunu göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar şurada bir şey gördüm az önce. Burada çok iyi boks da yapılır. Hacı Yatmazlarımızı meydana çıkaralım. Bunlara uçan tekme falan da atılır. Aşırı iyi olur arkadaşlar. Şimdi uçan tekme izleyeceksiniz. Hatta bowling de oynayabiliriz bunlarla. Şimdi arkadaşlar bildiğim bir uçan tekme numarasını denemeye çalışacağım. Ben karatede turuncu kuşağım bu arada arkadaşlar. Yani tekme konusundan birazcık anlarım ama çok az. Bu kadar. Burası yeterince yüksek olmadığı için yapamayabilirim ama yine de deneyeceğim. Şimdi deniyoruz. üç, iki, bir. Ah. Arkadaşlar, ah. Tırnağımın en ucuyla vurdum. Ayağım yetişmedi. Ayağım bayağı acıdı o yüzden. Şimdi uçan bowling topu saldırısı. Ah. Ah. Havada nasıl tekme attı öyle? Aa, o da bana saldırıyor. Aa. <laughs> Uçtum.
Şimdi işiniz bitti. Arkadaşlar, hey, çok yoruldum. Bu videonun şimdilik sonuna gelelim. Eğer çok fazla beğenirseniz devamı gelir. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Nefes alamıyorum maskenin içinde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.